Merhaba değerli izleyenlerim. Biraz ara verdik. Benim başıma gelen pişmiş tavuğun başına gelmemiştir. Ama boş verin, anlatmayacağım. Çünkü ne kadar anlatsam da boş. Şu anda karşınızdayım. Önemli olan o. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben iyi oldum. İnşallah böyle devam eder. Yani vallahi arkadaşlar ya, insanın ne olacağı, hangi dakika, hangi saat hiç belli değil ya arkadaş. Ama gene söylüyorum, hep söyleyeceğim. Mühim olan moral. Ne olursa olsun. Moralini düzeltirsen hiçbir hastalık sana bir şey yapamaz. Yani ben böyle söylüyorum ama yani kendi bireysel düşüncem bu. Belki yanlış söylüyorum. Ama benim düşüncem bu yani. Evet. Şimdi biraz kameramızı değiştirdik. Bilmiyorum ben şimdi ortamı görünüyorum yoksa yandan mı görünüyorum bilmiyorum. Bakalım, bir de çizim tahtasına görüntü yerini de değiştirdim. Biraz daha dik görüntü yapmaya çalıştık ama çizgilerim hani çizerken daha rahat görünsün diye. Çünkü ne kadar aşağıdan yandan görünürse o kadar görüntü yani iyi görünmez. Yani net olarak tam göremezsiniz. Onu düşündüm. Bakalım şimdi deneyelim bakalım şimdi ne olacak. Hiç yerinden oynatmadan yapacağız çünkü. Şunu şuradan alacağım. Evet. Şuraya benim bu kendi yaptığım bir dandik bir şey. <laughs> Dandik mandik işimizi görüyor. Ya ben ne yapacağım yani şimdi? Benim teknolojim bu arkadaş. Allah Allah. Şimdi biraz daha şöyle geleceğim. Şurada işaretlerimiz var. Evet. Şimdi şunu şöyle yapacağım arkadaşlar. Şöyle biraz daha bakın burada şimdi bir çizgimiz var. Burada da bir çizgimiz var. Bu çizgini tam böyle ya şöyle yapsam göremezsiniz. Böyle yapsam olmaz. Tam şöyle yapacağım arkadaşlar. Tamam mı?
Şöyle yaparsam, ayarlarsam şimdi görüyorsunuz inşallah. Evet. Kağıtlarımız da burada. Evet. Şuradan bir kağıdımızı bakın. Şöyle kağıdımız, arkasını önünü gösterelim. Şöyle fırıldak gibi. Şuradan bir düz şeyimiz, tahtamız. He, şu kalemimiz şurada. Şunu çıkaralım şuradan. Dur. Şöyle çıkaralım da. Evet. Şimdi şunu da şöyle takalım. Ya şey yapıyorum, müzikli yapıyorum, bilmem ne yapıyorum. Telif hakkı şunu kısıtladı. Telif hakkı bilmem ne. Of, ben de artık ne yapayım? Fon müzik falan filan boş verin arkadaşlar ya. Ya çaremiz kalmadı. Yani bilemiyorum da ne telifli ne telifsiz. Anlamıyorum o işlerden. Şimdi ben biliyorsunuz o bayağı televizyonlarda falan da verdiler de şu Kaan savaş uçağımızı bir kere çizdiydim ama onu tam çizememişim. Ya bir şeyi de tam yapmayınca kendi kendime şey kabul etmiyor benim içim ya. Tam çizmek istiyorum arkadaş. Şimdi onun için ben bu Kaan'ı bakın 50 sene geçse beynimden gitmez arkadaşlar. O şekil. Onun için şöyle bakalım, bir daha çizeceğiz. Bir daha çizeyim arkadaşlar. Ne zararı var ki? Değil mi ama? Evet, şöyle. Şuradan şöyle pilotun görsün şöyle önünü ya. Ah. Şöyle. Evet. Burayı çizdik. Şimdi şu uç arkadaşlar böyle geliyor. Bakın hiç öyle kalın değil. Şöyle şuraya kadar geliyor. Şuraya kadar geliyor arkadaşlar. Ondan sonra buradan ne yapıyor? Şu tarafa şöyle yapalım. Burayı böyle bırakalım. Şimdi şu uçtan bir daha geliyor arkadaşlar. Geliyor. Dur. Şimdi şey yapmayalım. Yanlış yapmayalım. Geliyor arkadaşlar böyle. Şuraya kadar geliyor. Ve şurada ne yapıyor? Şöyle geldik. Şurada bir bu şey herhalde. He. Şöyle bir şey var. Bu neyse bu. Şurasını şöyle kara yapalım. Siyah yapalım. Siyahlatalım. Şöyle bir yeri var arkadaşlar ya. Şöyle bir yeri var. Ondan sonrası zaten Şöyle devam ediyor biraz daha. Şuraya bakalım. Şöyle şuraya kadar geliyor. Ondan sonra arkadaşlarım, arkadaş arkadaş diyorum da tabii kardeşlerim de yani benden bilmiyorum, benden büyük bir kişiler seyrediyor mu ama seyrediyordur herhalde. Niye seyretmesin? Söylüyorum öyle işte. Evet. Şöyle dur. Kanat. Şöyle şuradan gelelim ya. Fazla o tarafa gitmeyelim. Şöyle arkadaşlar. Şunu şuradan devam ettireceğiz. Bak. Şunu şuradan devam ettireceğiz. Çünkü bu gövde ya. Gövdeyi devam ettireceğim ama şuradan hemen kanat çıkıyor. Şöyle bir şey geliyor şu tarafa. Şöyle oluyor falan. Ve burada hemen şurada. Hemen dur bir dakika şurada. Dur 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 dur. Şöyle şurada ya. Bakayım. Heh. O zaman şuradan biraz daha görünmesi lazım. Arkadaşlar şuradan biraz daha göstereceğiz. Heh, şuraya kadar yapalım. İşaretleyelim. Şunu da işaretleyelim. Şöyle bakıyorum elimle. Şu şuradan. Evet şurada. Böyle bir, ya bu nasıl bir şey de böyle yani, ben ne yapayım? Böyle bir şey ya. Bu tarafa doğru açık. Yani bize doğru böyle. Yukarısı bize doğru. Şu motor. Motor burada arkadaşlar. Burada motor. Motoru burada. Öbür motoru yandan gördüğüm için öbür motoru göremedik. Şimdi şu çizgiyi bakalım. Şu karşılığı, şurası karşılığı nerede? Şurada. Arkadaşlar burada da şu var. Yani o tarafa doğru. İki tarafa böyle açılmış. Evet, şunu da şöyle gösterdik. Şunu da şöyle gösterdik. Bunu da böyle gösterdik. Evet. Şimdi buradan kuyruk öbür taraftan ne görünür ki? Yok. Bu var önümüzde. Arka taraftan motoru gördük. Şurada arka kuyruğun bir çıkıntısı var tabii ama orayı da göremiyoruz. Bir de şu arka kanadın bir kanat daha öbür tarafta var ama öyle bir yerleştirdim ki o öbür taraf görünmedi. Yani görme imkanı olmadı. Şimdi şunu düşünüyoruz. Şuradan bu şuradan başlıyorsa o da şuradan başlar. Ona bakalım.
Şöyle yapacağız. Fazla uzun görünmez. Çünkü gövde kalınlığı var. Gövde kalınlığı olduğu için bu öndeki kadar uzun görünmez. Çünkü onun payı şu gövdede olmuş oluyor. Bu kadarını gösteriyoruz çünkü bu <laughs> üstteki kanat kapattı. Şimdi şurada arkadaşlar, bak tam şurada böyle ay yıldızımız var arkadaşlar. Şurada tam. Şunu çizelim şu. Onu eksik etmeyelim. Bakın ay yıldızımızı koyduk. Evet. Şimdi tabii bunun bu şu kanat açılıp kapanan kapakları var, bilmem neleri var filan tabii. Burada. Evet. O öyle. Bir de tabii bu tarafını da göstermek lazım o zaman biraz. Bu tarafı da gösterelim. Evet. Burayı da gösterdik. Şimdi şuradan böyle bu arkadaşlar rengi siyah, siyah gibi yani gri'nin koyusu ve çizgi çizgi desenleri var. Uzun uzun çizgi çizgi dikdörtgen falan böyle. Tabii onları şey yapamıyorum ben. Onları çizemiyorum. Şimdi şuradaki delik bir de öbür tarafta da var. Yani öbür taraf tabii göremiyoruz öbür tarafını ama şuradaki gördüğümüz dikdörtgen boşluk öbür tarafta da var. Tam şunun altında bu neyse şurada bir şey var. Onu da çizelim de eksik bırakmayalım. Bir de radar nerede? Tam şurada. Önünde. Burada bir şey var. Tabii ben bilmiyorum onun ne olduğunu ama orada öyle bir şey var. Şunu burnunu şimdi şöyle biraz daha uzatalım. Falan filan. Heh. Ya böyle bir şey değil. Arkadaşlar. Evet. Şimdi bu bilmiyorum nasıl gördünüz çizerken de. Ha, dur ya. Acaba çizebilir miyim? Dur dur. Ben şimdi Türkiye'nin üstünde yapayım da becerebilir miyim acaba ya? Ben haritayı hiç bilmiyorum çok ama şöyle böyle bir şey. Dur bakalım yapabileceğim mi? Şöyle bir şey. Dur.
He, şurada Kıbrıs var, şurada. Şurada Kıbrıs var. Şöyle. Ondan sonra bu şurası tabii güneyimiz Akdeniz. Yukarıdan, dur yukarıdan da göstereyim biraz. Şu şurada olduğuna göre dur. Bu taraf işte artık Suriye falan falan bir şeyler. Şimdi şuradan gösterirsek yani esasında daha dar ama ben öyle göstereceğim yani. Şimdi Karadeniz'i gösteriyorum arkadaşlar. Burada Samsun. Ondan sonra şöyle Samsun'u biliyoruz yerini. Ondan sonra şöyle geliyor. Şurada İstanbul, böyle Marmara. Arkadaşlar şurası İstanbul Boğazı. Şöyle bu yukarı kıvrılıyor. Bu taraf Trakya. Yani şöyle uyduruk mu? Sen benim çizdiğim, siz benim çizdiğim. Haritaya hiç inanmayın. Vallahi şurada da böyle adalar, madalar. Burası çok çok ada var burada. Çok çok. Böyle karıştırdım işi. Hah, yeter o kadar ya. Rezil ettik kendimizi zaten. Evet. İşte Türkiye'nin üstünde şu anda. Sonra nereye gidecekse gidecek, bilmiyorum artık. Nasıl? Oldu mu? Bilmiyorum nasıl gördünüz. Şimdi şey yapayım. Şöyle yapayım şunu. Alayım şuradan. Nerede ya? Oo, yukarıya asmışız. Şuraya asayım. Şöyle. Heh. Bakalım yerini bulalım şimdi. Şöyle geleceğiz. Hoppa. Hoppa. Tamam. Yerini bulduk. Evet. Arkadaşlar. Bakın şimdi bir de dur. Ben biraz daha mı sola mı çekileceğim? Şöyle. Bir de böyle göstereyim de. Evet. Gördüğünüz gibi biraz doğru, biraz yanlış haritayla birlikte uçağımızı çizdik arkadaşlar. İşte böyle. Sizlerle tekrar bir aradayım diye çok mutlu, çok seviniyorum, çok içim rahat. Ben ne diyecektim? Bana unutkanlık gelirse çok kötü olur. Vallahi.
Ama her şeyi unutayım, resim yapmayı unutmayayım. Bu çok önemli. Her şeyi unutayım deyince de her şeyi unutmak da çok kötü. Birazcık unutayım, birazcık unutmayayım. Görüşürüz bir dahaki videoda. Hoşça kalın. Esen kalın. Allah'a ısmarladık. Daha ne kaldı? Bir sürü var ama neyse, 3 tane yeter. Haydi.